Adıyaman Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Zeki Dişkaya ve beraberinde Cemiyet Genel Sekreteri beraberliğinde İl Defterdarı Mustafa Erdem'i makamında ziyaret etti. Ziyaret esnasında Sayın Erdem şöyle konuştu: Adıyaman'a hizmet etmekten son derece mutluyum. Kamuoyunda fısıldadığı gibi vergi mükellefi sayısında düşüş değil yükseliş olduğunu söyleyebilirim. Tek derdimiz ilimiz ve esnafımıza yardım etmektir. Bizler hizmet için buradayız dedi. A G C Başkanı ise Sayın Erdem'i kabulü için kendisine teşekkür ederiz, vergi mükellefi sayısında yükselme olduğunu Erdem Bey'den öğrenmemiz bizi mutlu etti dedi. A G C'den Orman İl Müdürlüğü'ne ziyaret. Ziyaret esnasında Orman Genel Müdürlüğü, Müdürü Murat Tuncer bu bölgede geçmiş döneminde şeflik dahil birçok alanda çalıştım, yörenin hem çocuğuyum hem de olanın ve olacaklardan haberdarım. O vesileyle ormanlık alanlarımızdaki köylerimizdeki özellikle yeni planladığımız bir takım çalışmalarımız olacaktır. Bunlardan bir tanesi kilogramı üç bin eurodan satılan mantar üretimidir. Bu sene iki ayrı bölgede mantar üretimine dönüp pilot çalışması başlatacağız. Hedefimiz il genelinde mantar üretimini yaymaktır, dedi. A G C Başkanı Dişkaya ise bu yeni atılımları ve çalışmalarına teşekkür ediyor, yakından takip edeceğiz dedi. C H P İl Başkanı Burak Binzet istifa çağrısına cevap verdi.
Bir arkadaşımız kalkıp birini istifaya davet edebilir. Genç bir arkadaşımızdır. Siyasi bir heyecanı vardır. Ee, işte ben de burada il başkanı olmam dolayısıyla P R yapmak için, kendi tanıtımını yapmak için beni kendine rakip olarak da görebilir.
Hı hı.
Arkadaşın e, belki sosyal medyası yoktur. Çünkü biliyorsunuz artık bu işler sosyal mecra üzerinden çalışmalarımızı öyle takdim ediyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Belki sosyal medyayı kullanmayı bilmiyordur. Ee, gençtir, P R yapmaya çalışıyordur belki de. Kendi tanıtımıyla ilgili sıkıntıları vardır. Yani e, şimdi e, kimi kastettiğinizi çok iyi bildiğim için söylüyorum. E, bir televizyon programında bir arkadaşımız, genç bir arkadaşımız e,
Hı hı.
Bizi istifaya davet etmişti.
Hı hı.
Olabilir tabii, yani istifaya davet etmek en doğal hakkıdır. Yalnız istifaya e, davet ederken nerede nasıl davranılacağını bilmek lazım. Adıyaman'ın e, bir kültürü vardır. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi içinde bir kültürü vardır.
Yani Sayın Başkanım, bu partinin e, içerisinde bir disiplin e, olmadığını mı acaba?
Partimizin üyesi
Nasıl şöyle partimi, partinin üyesi midir, üye, üye dışı mıdır? Yani bunun hakkında böyle bir e, direkt kalkıp bir il başkanını istifaya davet etmek, sizin bununla ilgili e, herhangi bir... E,
hanımefendi, e, beyefendi bizim partimizin üyesi değil.
hı hı hı
Adıyaman'da yaklaşık e, binin üzerinde e, sağ olsunlar Adıyaman'a emek veren, Adıyaman için çırpınan doktor arkadaşımız var.
hı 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 hı
Bu bahsettiğimiz arkadaşımız da doktor arkadaşlardan bir tanesi. Bu bin tane doktor arasında şimdi bir girsek bir elli tanesi falan da belki siyaset düşünüyor olabilir.
hı hı
Yani e, arkadaşımız demin de arz ettiğim gibi P R yapmak için televizyona çıkmış olabilir. Yalnız şunu ben çok önemsiyorum. Yapacağınız konuşmanın nerede yapılacağını, bu bir e, Adıyaman'da hani bir oda adabı denilen bir adap vardır.
hı hı
Edep vardır.
hı hı
Neyi nerede konuşacağınızı çok iyi bilmeniz lazım. Bazı şeyler vardır, partinizin de mahremidir.
hı hı hı.
Gelirsiniz, kapıyı çalarsınız. Ben bu Adıyaman'ın il başkanıyım. Biraz uzun tutacağım sizden, özür diliyorum.
Estağfurullah, estağfurullah.
E, gelirsiniz, e, dersiniz ki başkan senin şuradaki çalışmalarını şöyle şöyle yanlış buluyorum. Hatta
Arkadaş reji, e, reji görüntüleri de vermiş zaten sizin.
ha o çalışmalarımızla ilgili.
Hı hı.
Şimdi tabii sizin elinize bir kısmı geçmiş bunların. Ben e, size bu konuda yaklaşık e, beş on bin tane resim atabilirim. Yalnız lafımı şöyle tamamlamak istiyorum.
Hı hı.
Yunus Emre vakti zamanında demiş ki bir insanın işte doktor olması ya da e, hani demin konuştuk ya, Adıyaman'da bin tane doktor var.
Hı hı.
Bunlardan belki elli tanesi de adayımız da olabilir. E, bu bir öncelik tanımamıza neden değildir bu arkadaşların içinde bulundukları pozisyon.
Hı hı.
Yalnız şeyi mutlaka okumak istiyorum. Diyor ki, girdim ilim meclisine, eyledim kıldım talep.
Tabii ki. Hı hı.
Dediler ilim geride, illa edep, illa edep. Şimdi genç olmamız, heyecanlı olmamız, Adıyaman'daki kültür yapımıza ya da Cumhuriyet Halk Partisi'nin içindeki geleneksel yapıya ters düşmemiz anlamı taşımaz.
Hı hı.
Ee, şöyle bir iddia var, genç arkadaşlara burayı teslim etsin diye. Tabii ki işte önümüzde bir dönem şey var, seçim var.
Hı hı.
Buyururlar. E, herkese açıktır, aday olurlar. Genç bir arkadaşımız gelir. Biz de e, onurluca, şereflice onun arkasına takılırız. Cumhuriyet Halk Partisi için çalışır. Yani ben bu konu hakkında çok fazla da yorum yapmak istemiyorum. Hatta biraz uzattığımı bile düşünüyorum.
Hı hı.
Mehmet Bey'in kendi görüşüdür. İstifa istemiştir. Baş üstünde yeri vardır. Ama kendisi parti üyemiz değildir şu an.
Hı hı.
Yani e, herhangi biri de benim istifamı isteyebilir. Mehmet Bey de öylemesine bir istifa istemiş.
Peki e, Sayın Başkanım, e, Doktor Bey'in bu söylemi sizin içerisinde bir parti disiplinini bir bozdu mu ya da herhangi bir e, alevleme bir şeyler falan oldu mu?
Olur mu hanımefendi? Olur mu öyle şey? Yani Cumhuriyet Halk Partisi il başkanından herkes, herkes dediğim yani herkes kastederken isteyebilir. Yani siz de kalkarsınız dersiniz ki başkanın e, çalışmalarından memnun değilim, istifasını. Bu gayet doğal, istenebilir. Ama demin de arz ettiğim gibi bunun yeri ve platformu var.
Merinos A Ş ile Besni Kaymakamlığı arasında akademik başarıyı arttırma, sosyal, kültürel ve sportif faaliyetleri destekleme amacıyla imzalanan protokolün bir parçası olan lise ve üniversite sınavlarına hazırlanan öğrencilerimize yardımcı kaynak kitap dağıtımı kapsamında Besni Halk Eğitimi Müdürlüğü bünyesinde açılan üniversiteye hazırlık kursuna giden öğrencilerimize kaynak kitap dağıtıldı. Emeği geçenlere teşekkür ederiz.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli, Elazığ mitingi öncesi Tunceli Cem Evi Başkanı ve Tunceli'de bulunan Alevi inanışına mensup diğer ocakların dedelerini kabul etti.